İşte bu tertemiz sayfayı zaman zaman bozmak isteyenler oluyor. Bunlardan bir tanesi Kandil. Kandil sürekli olarak altılı masanın işini böyle zora sokacak açıklamalar yapıyor ve amacı kirletmeye çalışıyor. Net bir şekilde söylüyoruz. Kandil'i de başlarına yıkarız. Kandil'e de karşıyız. PKK'ya da karşıyız. Açık açık söylüyoruz. Bizleri onlarla korkutamazsınız. Halkımızı da inandıramazsınız. Eğer bölücülükten bahsedilmek isteniyorsa, bakın HDP ayrı seçime gidiyor. Bölücülükten bahsediliyorsa, Hüdapar'ın programını okuyun. Onlarla birlikte seçime nasıl giriyorlar, işlerine nasıl sindiriyorlar, önce onun cevabını versinler. Devletin milli güvenliği, milli güvenlik politikası, dış politikası, bunlar giderse bitermiş. Hayır, iyi yapılan her şeyle gurur duyuyoruz. Türkiye'nin menfaatini ve haklarını her ortamda korumaya elbette devam edeceğiz. Bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bunun teminatlarından birisi Mansur Yavaş'tır. Bir diğeri Sayın Genel Başkanımızdır. Diğer 5 parti genel başkanıdır. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Artık bu şekilde korkutmaktan başka malzemeleri kalmadı. Allah nasip ederse 15 Mayıs'tan sonra aynen Ankara nasıl 31 Mart 2019'dan sonra yeni bir zihniyete ulaştıysa inşallah Türkiye'de ferahlayacak, rahatlayacak ve hepimiz inşallah huzur ve bereketi göreceğiz.